Tipoti, Galima ve Pako'nun Maceraları başlıyor. Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız 17. görüşmemizden bu yana? Malzemelerimizi hazırlayabildik mi? Diğer malzemelerimize ek olarak 1 su bardağı tuz, 1 su bardağı un, yarım su bardağı su ve yoğurmak için bir kaba ihtiyacımız olacaktı. Harika. Her şey hazırsa bir oyunla başlayabiliriz o zaman. Bizim maceraların müziğini hepiniz biliyorsunuz, değil mi? Hani şu kaydın hem başında hem sonunda çalan müzik. Onu seviyor musunuz? Çok sevindim. Hadi bugün birlikte o müzikte biraz dans edelim. O müzik çalmaya başladığında hepimiz hopluyoruz, zıplıyoruz, ellerimizi havaya kaldırıp sallıyoruz, kıvırıyoruz. Yani kendimizi rahat bırakıp içimizden geldiği gibi dans ediyoruz. Müzik bittiğinde ise ben ne söylüyorsam hemen onu yapıyoruz. Örneğin müzik çaldı, biz dans ettik ve müzik kapandığında ben 3 defa zıpla dedim. İşte müzik durduğu an 3 defa zıplıyoruz. Anlaşıldı sanırım oyunumuz. O zaman hadi başlayalım dans etmeye. En yakın duvara gidip 3 kez vuruyoruz. 1, 2, 3. Müzik tekrar başlıyor. Hadi dans edelim. Şimdi sağ elimizle sol kulağımızı tutuyoruz. Müzik tekrar başlıyor. Sol ayağımızı havaya kaldırıyoruz. Sağ elimizle burnumuza dokunuyoruz. İki elimiz başımızın üzerinde 3 defa öne, 3 defa da geriye doğru zıplıyoruz. 1, 2, 3, 1, 2, 3.
İki defa çömelip kalkıyoruz. 1, 2. Camın önüne gidip el sallıyoruz. Şimdi siz dilediğiniz gibi dans edin diye ben müziği biraz daha çalacağım. Kutluyorum sizi. Her söylediğimi şaşırmadan, en önemlisi de keyif alarak yaptınız. Şimdi birlikte dostlarımızın neler yaptığına bakalım mı? Hatırlıyor musunuz? Malatya'ya gitmek için hazırlanmışlardı. Halılarını açtıklarındaysa yine bir kağıtla karşılaşmışlardı. Kağıtta Malatya'yı sayılarla yazmaları isteniyordu. Siz Malatya'yı sayılarla yazabildiniz mi? Bir arkadaşımız söylemek istiyormuş. M harfi alfabemizde 16. sırada, A harfi 1. L harfi 15. A harfi tekrar 1. T harfi 24. Y harfi 28. A harfi 1. Yani sırayla hepsini yazacak olursak 16, 1, 15, 1, 24, 28, 1 diyorsun. Kutluyorum. Doğru cevap. Cevabı bulduğumuza göre sözlerimizi söyleyip dostlarımıza gönderebiliriz. Uç, uç Tipoti'ye, uç, uç Galima'ya, uç, uç Pako'ya, uç, uç büyükanneye. Yaşasın! Halı havalanmış. Dostlarımız hem bu cevap hem de haritada Malatya'yı kahverengi boyadığınız için size çok teşekkür ediyorlar. Şimdi kolayca Malatya'ya gidebileceklermiş. Tipoti beklerken şehirlerle ilgili kitabını açmış bile. Biliyor musunuz? Türkiye'de mısır ve fasulyenin en çok yetiştiği il Samsun'muş. Ayrıca Samsun'da tütün, fındık ve daha birçok ürün yetiştiriliyormuş, demiş.
Samsun üzerinde birkaç tur daha atıp Malatya'ya doğru yola çıkmışlar. Tipoti anlatmaya devam etmiş. Oo, Malatya'da ne kadar çok tarihi ve doğal güzellik varmış. Gez gez bitmeyecek gerçekten. Çok merak ediyorum ve bir an önce orayı görmek istiyorum, demiş. Galima ve Pako merakla dinliyormuş Tipoti'yi. Ama büyük anne onları hiç duymuyormuş gibi dalgın dalgın parmaklarıyla bir şeyler yapıyormuş. Galima, "İyi misin büyük anneciğim? Ne yapıyorsun? Bir sorun mu var? Yardım edebiliriz istersen," demiş. Büyük anne, "Hiç sormayın çocuklar. Yola çıkmadan önce markete gitmiştim ya. Verdikleri para üstünü hesaplamaya çalışıyorum. Ama biraz kafam karıştı doğrusu. Yardım edebilirseniz çok sevinirim. Bana ne kadar para üstü verdiklerini bir türlü hesaplayamıyorum. Satıcı bana 10 tane 10 kuruş, 4 tane de 50 kuruş verdi. Bunların toplam kaç Türk lirası olduğunu hesaplayamıyorum, demiş. Tipoti, "Türkiye'nin parasını biz de pek tanımıyoruz ama arkadaşlarımız bize yardım ederler bence. İsterlerse kolay hesaplamak için yanlarındaki malzemelerini de kullanabilirler, demiş. Ne dersiniz? Yardım edebilir misiniz dostlarımıza? Sen hesapladın mı? Siz de mi hesapladınız? Ay ne kadar hızlısınız. Harika. Nasıl buldunuz peki? 100 kuruş bir Türk lirasına eşit. Önce 10 tane 10 kuruşu saydın parmaklarını kullanarak. 100 kuruş yaptı. Yani bir Türk lirası. Bir Türk lirası için bir tane nohut koydun. Sonra 4 tane 50 kuruş olduğu için 50 ile 4'ü çarpmak gerekiyordu. 50 yerine 5 ile 4'ü çarptın kolay olsun diye 20 etti. 20'nin yanına 50'nin sıfırını ekledin. 200 kuruş. Yani 2 Türk lirası. Bunun içinde 2 nohut daha koydun. Toplamda 3 nohut oldu. Yani 3 Türk lirası. Harika. Vay be! Demek bir Türk lirası 100 kuruş ediyor ha? Bu bilgiyi öğrendiğime çok sevindim. Teşekkür ediyorum. Hadi sözlerimizi söyleyip cevabı gönderelim bir an önce. Büyükannenin kafası daha fazla karışmasın. Uç uç Tipoti'ye, uç uç Galima'ya, uç uç Pako'ya, uç uç büyükanneye.
Büyük anne sizlere çok teşekkür ediyormuş. Artık hiç unutmayacakmış bir Türk lirasının 100 kuruşa eşit olduğunu. Ve biz bunları yaparken dostlarımız Malatya'ya gelmişler. Bir vadinin tepesinden geçiyorlarmış ki güzelliğine hayran kalmışlar. Upuzun bir vadiymiş burası. Bu vadinin sırtlarında irili ufaklı o kadar çok mağara varmış ki gerçekten görülmeye değermiş. Az ilerideki patika yoldan yukarıya doğru çıkan, vadiyi gezip fotoğraf çekmeye gelmiş bir grup turist görmüşler. Galima ve Tipoti burayı gezmeyi çok istediklerini söylemişler büyükanneye. Pako da havlayarak onlarla aynı fikirde olduğunu anlatmış. Ben de burayı çok merak ettim çocuklar. Çok eskiden oluşmuş bir vadiye benziyor burası. Eğer bu grupla birlikte gezersek burayı daha iyi tanıyabiliriz, demiş. Aşağı inip gruba yetişmişler. İzin isteyip onlara katılmışlar. Turistleri gezdiren rehber Akçadağ ilçesinde bulunan bu vadinin Malatya'nın en özel noktalarından biri olduğunu, buranın yaklaşık 65 milyon yıl önce oluştuğunu, 28 kilometre uzunluğunda bir vadi olduğunu ve ileride bir kanyonla birleştiğini anlatmış. Ayrıca vadinin duvarlarında çeşitli dönemlere ait yüzlerce mağara olduğunu, bu mağaraların çoğunluğunun insan eliyle yapıldığını anlatmış. Tüm anlatılanlardan çok etkilenmiş bizimkiler. En büyük mağaralardan birini gezmek için onun önüne gelmişler. Mağaranın demir parmaklıklardan bir kapısı varmış ve bu kapı kilitliymiş. Kapıdaki kağıtta ise şöyle yazıyormuş. Öyle kolay değil içeri girmek. İstiyorsan bunu söyle vadinin adını. Al sana bir kolaylık. 15, 6, 27, 6, 17, 24 vadisi burası. Birleştir sayıları, bul vadinin adını yazıyormuş. Dostlarımız bir türlü öğrenememişler henüz bizim alfabedeki harfleri. Siz onlara yardımcı olmak ister misiniz? Evet mi? Çok sevinecekler. Ne? Buldunuz bile mi? Harika bu. 15. harf L, 6. harf E, 27. harf V, 6.'yı söylemiştik E harfi, 17. harf N harfi, 24. harf ise T. Hepsini birleştirdiğimizde Levent Vadisi oluyor. Çok doğru. Bir şey mi dedin? Anlayamadım. Nasıl?
He, vadi isimleri de özel isimdir. O sebeple her iki kelimenin de ilk harflerini büyük yazmayı unutmayalım diyorsun. Çok teşekkürler bu bilgi için. Çok sevindim bunu öğrendiğime. Hepiniz Levent Vadisi yazdıysanız ve yazarken arkadaşımızın söylediği bu kurala da dikkat ettiyseniz, hadi sözlerimizi söyleyip gönderelim dostlarımıza. Uç, uç Tipoti'ye, uç, uç Galima'ya, uç, uç Pako'ya, uç, uç büyükanneye. Yaşasın! Kapı açılmış ve bizimkiler girmişler içeriye. Birkaç mağara daha gezdikten sonra camdan yapılan ve yüksekliği 240 metre olan seyir terasına çıkmışlar. Gerçekten bu kadar yüksekten aşağıya izliyor olmak biraz ürkütüyormuş ve insanın başını döndürüyormuş. Alışmak zaman almış. Ama alıştıktan sonra bu kadar yüksekten etrafı izlemek harika bir duyguymuş. Seyri tamamlayınca araçlarına binip vadinin bitimindeki Tohma Kanyonu'na gelmişler. Turkuaz rengi çok etkileyici bir kanyonmuş burası. Yazın açılan doğal havuzlarda yüzülüyormuş. Yine bu kanyonun üzerinde olan bir şelaleye gelmişler. Burası Türkiye'nin 243. doğal güzelliği olarak kabul edilmiş. Su 3 ayrı kaynaktan ve tam 40 metre yükseklikten dökülüyormuş, biliyor musunuz? Bu muhteşem şelalenin adı Günpınar Şelalesi'ymiş. O kadar güzelmiş ki hiç istememişler ayrılmayı buradan. Ama özellikle gruptaki çocuklar akşamki etkinliği kaçırmak istemiyorlar, ailelerine ısrar ediyorlarmış. Hatta dostlarımızı da davet etmişler. Buradan merkeze gidince önce Şire pazarına gidip alışveriş yapacaklarmış. Turist rehberi, "Malatya'nın kayısısı ünlüdür, tadına bakmanızı öneririm," demiş. Bizimkiler kayısının tadına bakmışlar. "Uf, Malatya'nın kayısısı gerçekten çok güzelmiş," demiş Galima. Daha sonra da yiyebilmek için yanlarına biraz daha almışlar. Buradan çıktıktan sonra yemek yemişler ve sonra doğruca Malatya Atatürk evine gitmişler. Çünkü etkinlik buradaymış. Bayram sebebiyle burada çocuklara bir Malatya masalı anlatılacakmış. Gittiklerinde kilim ve minder konulmuş bir alanda oturan bir masal anlatıcısıyla karşılaşmışlar. Tüm çocuklar onun etrafına oturmuşlar. Vakit geldiğinde masalcı başlamış masalını anlatmaya.
Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın deli kulları pek çokmuş. Bizden daha delisi hiç yokmuş. Çok demesi pek günahmış. Azdan çoktan, hoppala hoptan. Sana bir mintan yaptırayım çerden çöpten. İlikleri karpuz kabuğundan, düğmeleri turptan. Zaman o zaman idi, bit bineğim pire yedeğim idi. Darı topuzum çavdar kalkanım idi. Bir tüfeğim var idi, ayran ile doldurur, şerbet ile ateşlerdim. Çıkardım dağlar başına, broy broy der gezerdim. 70 karga ayağa kalkardı ağa geliyor diye. Bire ağalar, bire beyler. Elif'ten beye çıktım, seyirttim köye çıktım. Çobandan kaymak yedim, ağadan değnek yedim. Değneği kuşa verdim, kuş bana kanat verdi. Çaldım kanadı yere, uçup gittim göklere. Baktım bir has bahçe, içinde sular akar. Oturmuş çeşme başına, iki güzel bana bakar. Büyüğüne selam verdim, küçüğüne tutuldum. Vakti zamanında çok iyiliksever bir padişah varmış diye masala başlamış. Tüm çocuklar öyle dikkatli dinliyorlarmış ki masalcıyı, çıt bile çıkmıyormuş kimseden. Bizim zamanımız dolduğu için masalcının masalını bir sonraki buluşmamızda dinleyeceğiz artık. Ama isterseniz sizler de bu masal tekerlemesini ezberlemeye çalışabilirsiniz. İsterseniz elbette. Şimdi yere bağdaş kurarak oturalım ya da bir sandalyeye. Sadece sırtımızın dik olmasına dikkat edelim. Ellerimiz öyle dururken işaret ve orta parmaklarımızı birbirine birleştirelim. Diğer üç parmağımızı yani baş, yüzük ve serçe parmaklarımızı kapatalım. Ellerimizin neye benzediğini sonra söyleyeceğim. Ben ormanda yaşadığım bir olayı anlatırken burnumuzdan derin derin nefes almaya ve yine bu nefesleri burnumuzdan vermeye devam edelim. Sırtımızın dik olmasına da hep dikkat edelim, olur mu? Bir de ellerimizle yaptığımız bu şekli bozmayalım. Sanırım hepimiz hazırız. O zaman anımı anlatmaya başlıyorum. Bir gün ormanda gezdikten sonra dinlenmek için bir ağacın altındaki taşa oturmuştum. Az sonra bir hışırtı duydum ve otların sallandığını gördüm.
Ben bunları anlatırken burnumuzdan nefes alıp vermeyi unutmayalım. Ne yalan söyleyeyim, otların arasında ne olduğunu bilmediğim için biraz korktum ve ağacın arkasına iyice saklandım. Hışırtı ve otların sallanması devam ediyordu. Otların arasında aynı ellerimizin şu anki şekline benzeyen bir şey gördüm. İyice sakladım kendimi ağacın arkasına. Bu şeyler bir sağa, bir sola hareket ediyordu. Bir sağa, bir sola. Bu arada düzenli bir şekilde nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Sonra bu bir sağa, bir sola hareket eden bir anda otların arasından çıktı. Bu neymiş biliyor musunuz? Bir tavşan. O görünen şey de onun kulaklarıymış. Toprak yığınının başında durdu. Aşağı doğru seslendi. Dünya tatlısı 4 yavru tavşan çıktı dışarıya. Şaşkın şaşkın etraflarına bakıyorlardı. Bir yandan da annelerinin onlar için getirdiği havuçları yemeye çalışıyorlardı. Sonra anneleri onları dikkatle yuvanın etrafında biraz gezdirdi ve evlerine girdiler. Benim için harika bir sürpriz olmuştu onları görmek. Peki siz şimdi nefes alıp verirken ellerimizin neye benzediğini bulabildiniz mi? Evet, tavşan kulağına. Bu heyecanımı sizlerle de paylaşmak istedim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi hazırladığımız malzemelerle ne yapacağımıza bir bakalım. Bir kabın içine bir su bardağı un, bir su bardağı tuz, yarım su bardağı suyu koyarak bir güzel yoğuralım ve bir hamur haline getirelim. Şimdi ister hamurdan parçalar alarak, isterseniz tamamını kullanarak ona istediğimiz şekli verebiliriz. Hamurdan elde ettiğiniz bu şekli büyüklerinizin desteğini isteyerek fırında pişirebilir ya da serin bir yerde kurumasını bekleyebilirsiniz. Kuruduktan sonra istediğiniz boyalarla renklendirebilirsiniz. Ben de şimdi hamur yapmaya gidiyorum ve çok merak ediyorum sizin neler yapacağınızı. Veda vaktimiz geldi artık. Bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok iyi bakın lütfen ve hoşça kalın. Bugün sizinle bu programı hazırlamamıza yardım edenleri paylaşayım öyleyse. Size anlattığım bu birbirinden heyecanlı macera hikayelerini Köy Okulları Değişim Ağı Derneği'nden Gülsüm Öğretmen yazıyor. Ben, yani Gökçen, onun yazdıklarını size ulaştırmak için seslendiriyorum.
Şu an duyduğunuz müzik var ya, işte onu da Can Emre Uygan hazırladı. Emeği geçen ve ismini söyleyemediğimiz herkese çok teşekkür ediyoruz. Dinlediğin için de sana. Hoşça kal.